Taksi durağı önünde bıçaklı saldırıya uğrayan kişi yaralandı. Taksi durağı önünde bıçaklı saldırıya uğrayan şahıs yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Edinilen bilgiye göre MC bilinmeyen bir sebepten ötürü durak önünde bıçaklı saldırıya uğradı.
86 18 86.
MC aldığı bıçak darbesiyle yere yığılırken saldırıyı gerçekleştiren şahıs olay yerinden uzaklaştı. Durumun 112 acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı şahsa ilk müdahalesi ambulansta yapılırken ardından Kocaeli Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis saldırıyı gerçekleştiren şahıs ya da şahısları yakalamak için çalışma başlattı.